Aramızda İran'a giden biri var. Biliyor musun?
Bizimle paylaşmak ister mi?
Ben.
Deneyim.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Seninkini sonra Uygar.
Evet, çok ilginç. Ee, Hülya İran'da e, bir film çektiniz değil mi?
Evet.
Oraya gidip oranın kültürüyle nasıl baş edebildin? Yani ya da nasıl bir deneyimdi?
Ee, aslında çok güzeldi benim için. Ee, orada filmde oynadım. Hatta sette filmin adını Hülya koyduk diye bir alkış koptu. Ben ne dediklerini de anlamadım. Herkes bana bakıp alkışlıyor böyle, bunlar neye alkışlıyor falan.
Aa evet Hülya.
Çevirmene böyle yapıyorum. Neye herkes bana bakıyor falan. Söyleyeceğim ama bana ne vereceksin falan dedi. Filmin adını Hülya koydular dedi.
Ee, karakterin adı mı Hülya'ydı yoksa?
Karakterin adı da Hülya, filmin adı da Hülya oldu.
Aa süper.
Allah Allah.
Evet evet. Benim için de sette sürpriz olmuştu bu.
Harika.
Aa.
Bu arada Farsça oynadım.
Aa.
Hı hı. Ezberledim yani, bildiğimden değil. Koyuyorlardı işte, Türkçesini koyuyorlardı. Ezber yapıyordum, öyle oynuyordum. Farsça olarak.
Çok iyi ya.
Oyunu e, Farsçaya çeviriyoruz hemen <laughs> şu anda.
Ben mesela oynayamam. Arapçaya dön bakayım mesela, nasıl döneceksin? Farsçaya hadi geç.
Selamun aleyküm.
<laughs>